Katıları biz ikiye ayırıyoruz. Katıları ikiye ayırıyoruz. Bu katılar kristalik katılar ve amorf katılar diye ikiye ayrılır. Kristalik katılar, katıyı oluşturan tanecikler belirli bir desene göre, belirli bir örgüye göre dizilmiş düzgün yapılı katılardır. Amorf katılar ise katıyı oluşturan tanecikler belirli bir düzene göre dizilmemiştir. Dolayısıyla işte tuzlar, oksitler, metaller, mineraller kristalik katılara girerken cam, plastik, lastik, ondan sonra sünger, kauçuk, kömür, tereyağı gibi maddeler de neye girer? Amorf katılara girer. Amorf katılar olur. O zaman iyonik kristallerden, iyonik katılardan başlayalım. Adı üzerinde iyonik katılar iyonik bağlı, iyonik bağla birbirine bağlanmış taneciklerin oluşturduğu katılardır. İyonik katılar son derece güzel bir şekilde istiflenmiş, aralarında elektrostatik çekim kuvveti bulunan taneciklerden oluşur. Bu nedenle yapıları sağlamdır. Erime ve kaynama noktaları çok yüksektir. Katı halde iyon hareketi olmayacağından dolayı elektriği iletmezler. Ancak sıvı ve çözelti halinde elektrik akımını iletirler. İyonik katılarda en küçük birim, birim hücreydi. Yani katıyı oluşturan taneciklerin anlamlı en küçük birimine molekül değil, birim hücre diyoruz. Bunu unutmamak lazım. Kovalent katılar da adı üzerinde kovalent bağlı taneciklerin oluşturduğu katılardır. Moleküllü katılar da aynı şekilde ama kovalent katılara ayıran özellik var burada. Kovalent katıyı oluşturan tanecikler, yani atom ya da moleküller birbirine ağ örgüsü şeklinde bağlanmış devasa yapılardan meydana gelir. Yani çok sayıda taneciğin bir araya gelmesine oluşurlar. Bu nedenle çok serttirler. Darbelere karşı çok dayanıklıdırlar. Erime kaynama noktaları çok yüksektir. Kovalent katılara en güzel örnek elmasla grafit gibi.
Elması meydana getiren karbon atomları kovalent bağla birbirine bağlı. Aynı düzlemde 4 tane sağlam bağa sahiptir ve belki on binlercesi, milyonlarcası birbirine ağ örgüsü şeklinde bağlanmış düzgün bir yapıya sahiptir. Bunun yanında grafit de aynı düzlemde 3 sağlam bağ yapıp 4. bağı bir alt düzlemdeki grafit atomlarıyla, karbon atomlarıyla yapıyor ve bu da ağ örgüsü meydana getiriyor. Elmasın dünyadaki en doğal sert madde olmasının sebebi karbonun 4 bağ yapması. Grafitin ise kırılgan ve yumuşak olmasının sebebi ise dördüncü bağın bir alt düzlemdeki karbon atomları yapması. Bu da bağ uzunluğunu arttırıp kırılganlığı arttırmış oluyor. Bunun yanında kuars dediğimiz silisyum oksit kum, silisyum karbür, silisyum nitrür dediğimiz katılar da kovalent katılara örneklerdir. Moleküler katılarda kovalent bağlı olup polar kovalent bağlı olabileceği gibi apolar kovalent bağlı taneciklerden de oluşabilir. Bu taneciklerin arasında dipol dipol ve London kuvvetleri görülebilir. Bunları kovalent katılardan ayıran en önemli özellik devasa taneciklerden, devasa moleküllerden meydana gelmiyor. Daha küçük moleküllerden meydana, birbirinden bağımsız moleküllerden meydana geliyor. Ama kovalent katılarda ise ağ örgüsü olduğundan dolayı milyonlarcası birbirine bağlanmış oluyordu. Burada dikkat etmek lazım. İşte iyot, şeker, kükürt veya dondurulmuş karbondioksit ya da buz, buna örnek verilebilir. Başka işte dondurulmuş etil alkol molekülleri örnek verilebilir. Moleküler katılardır. Moleküler katılar arasındaki bağlar daha zayıf olduğu için kovalent katılara göre ya da kristalik iyonik katılara göre erime kaynama noktaları düşüktür bunların. İletken değillerdir. Çünkü hem katı halde hem de sıvı ya da sulu çözeltilerinde iyon bulunmadığı için iletken değillerdir.
Metalik katılar ise adı üzerinde metalik bağlardan oluşan, yani metalleri oluşturan, saf metal elementleri oluşturan ya da alaşımları oluşturan metalik bağdan dolayı meydana gelen katılardır. Yani bunlar saf katılar demir, bakır, nikel, krom, magnezyum gibi olabileceği gibi çelik, tunç, pirinç, işte 22 ayar altın gibi alaşımlar da metalik katılara girer. Metal atomları son derece güzel şekilde istiflenmiştir. Erime ve kaynama noktalar genellikle çok yüksektir. Metalik bağlardan bağlı oldukları için. Aynı zamanda elektrik iletkenlikleri serbest elektronlarla yapıldığı için elektrik iletirler. Aynı zamanda titreşimde de ısı ilettikleri için ısıyı da ne yapmış olurlar? İletmiş olurlar. Amorf katılar için diyoruz ki belirli bir düzene sahip olmayan, katıyı meydana getiren tanecikler, herhangi bir düzene göre istiflenmemiş olan katılardır. Yani bunlar düzensiz katılar olarak bilinir. Amorf katılar için meşhur örneklerimiz cam, lastik, plastik, kauçuk, sünger, kömür, tereyağı gibi maddeler amorf katılara girer. Amorf katıların önemli özelliği hal değişim sırasında ortamda önce bir camsı geçiş sıcaklığı dediğimiz gibi böyle bir yumuşama, yani tereyağında olduğu gibi önce ortamda ne yapar? Bulanık bir sıvı oluşur. Daha sonra saydam bir sıvıya dönüşür. Plastikler de böyledir. Erime sıcaklığına ulaştıkları zaman önce camsı geçiş sıcaklığı dediğimiz sıcaklığa ulaştıkları anda bulanık bir sıvı oluşturur. Daha sonra ise daha berrak ve net bir sıvı oluşur. Bu tür katılara da biz ne diyoruz? Amorf katılar diyoruz. Yukarıdaki maddelerden hangileri kristal katıdır diyor. Elmas kovalent katıdır. Dolayısıyla doğru. Yemek sodası iyonik katıdır. Doğru. Kauçuk ise bir amorftır. Yanlış. O zaman 1 ve 2 doğru cevabımız. Yukarıdaki maddelerden hangileri yapılarında amorf maddeler bulundurur? Silgi, cam amorftur. Yemek tuzu ise nedir? Kristalik katıdır. Dolayısıyla 1 ve 2. Yukarıdaki özelliklerden hangileri iyonik kristaller için doğrudur? Erime noktaları yüksektir genellikle. Evet. Yapısına katyon ve anyonlar bulunur. Doğru. Yapısına serbest elektronlar bulunur. Hayır. Doğru cevabımız 1 ve 2. C seçeneği olur. Aşağıdaki katılardan hangisinin türü diğerlerinden farklıdır? Baktığımız zaman bu moleküler katı, Bu da moleküler katı. Bu da moleküler katı. Bu da moleküler katı. Ama bu kovalent katı. Dolayısıyla doğru cevabımız E seçeneği olur.